Merhaba, bugün çok güzel bir kurabiye yapıyorum. Fındıklı, susamlı bir kurabiye. Bunun için 100 gram tereyağını kabıma aldım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ve 3 yemek kaşığı su. Ilık su var burada. 1 adet yumurta, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya, 1 çay kaşığı kadar da kabartma tozu. Şimdi bu kısmı biraz karıştıracağım. Yavaş yavaş ununu içine ekliyorum. Hamur güzelce toplandı. Şöyle elimize alıp sıksak yeterli. Şimdi içerisine 1 çay bardağı kavrulmuş susam ve 1 çay bardağı kırılmış fındık ekliyorum. Tekrar biraz daha karıştıracağım. Hamuru tezgaha aldım. Üzerine böyle bir yağlı kağıt serip merdane ile açacağım. Hamuru merdane yardımıyla açtım. Böyle bir kesecekle güzelce kesiyorum hamurumu. Hamurları böyle hafif dikdörtgen olacak şekilde kesiyorum. Hamurları kestim. Şimdi böyle tek tek alıp şununla tek tek alıp tepsiye yerleştireceğim. Şöyle kalınlığı da şu şekil. Ne çok ince ne çok kalın. Tepsiye yerleştiriyorum. Kurabiyeler fırından çıktı. Şimdi bir paket sütlü çikolatayı eritip buzdolabı poşetine koyacağım. Üzerlerine de sütlü çikolata sıkacağım. Çikolatayı erittim güzelce. Üzerlerine gezdireceğim. Şimdi kurabiyeleri soğumaya bırakıyorum. Çikolatalarını da döktüm.
Kurabiyelerin son hali böyle. Kıyır kıyır, bisküvi gibi hatta. Yapanlara afiyet olsun.